Sevgili üniversite adayları, Gaziantep Üniversitesi Hukuk Fakültesi iki bin on yılında kurulmuş olup iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılında yüz on öğrenciyle eğitim öğretime başlamış olup halen dokuz yüz lisans öğrencisiyle eğitim öğretime devam etmektedir. Fakültemiz iki profesör, iki doçent doktor, dokuz doktor öğretim üyesi, bir doktor öğretim görevlisi, on beş araştırma görevlisi olmak üzere genç ve dinamik bir öğretim elemanı kadrosuna sahiptir. Fakültemiz fiziki imkanları açısından Türkiye'nin en iyi fiziki imkanlarına sahip hukuk fakültesidir. Fakültemizde kurgusal duruşma salonu ve iki bin beş yüz metre kapalı alana sahip, yirmi beş bin kitap alma kapasitesi bulunan, iki yüz yirmi kişinin aynı anda tek kişilik masada ders çalışabileceği modern bir kütüphaneye sahiptir. Fakültemizde çok amaçlı kullanılan salonlar, iki yüz kişilik amfiler, iki yüz kişilik derslikler ve toplantı salonları bulunmaktadır. Sevgili öğrenciler, anlattıklarımızı yerinde görmeniz için sizleri Gaziantep Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde, e, davet ediyor. Yerinde sizlere bunları daha detaylı anlatmak için bekliyoruz.